Bir Ramazan sofrasına hoş geldiniz. Kaşık çorbası. Malzemeler: 1 yemek kaşığı yeşil mercimek, 1 yemek kaşığı kırmızı mercimek, 1 yemek kaşığı pirinç, 1 yemek kaşığı bulgur, 1,5-2 litre et suyu, tuz. Terbiyesi için 1 su bardağı yoğurt, 2 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta sarısı, 4-5 damla limon suyu. Üzeri için 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, kuru nane, arzuya göre pul biber. Yeşil mercimeği haşlıyorum, süzüyorum. Karıştırma kabına kırmızı mercimek, pirinç, bulgur alıp yıkayıp süzüyorum. Tencereme yeşil mercimek ve bakliyatları ilave ediyorum. Üzerine et suyu ekleyip pişmeye bırakıyorum. Bakliyatlar pişerken terbiyeyi hazırlıyorum. Terbiye için karıştırma kabına yoğurt, un, yumurta, limon suyu alıp pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar çırpıyorum. Pişen çorbamdan terbiyeme bir kepçe ilave ediyorum. Terbiyemi yavaş yavaş çorba tencereme hiç durmadan karıştırarak ekliyorum. Kısık ateşte çorbamı pişiriyorum. Sos tencereme zeytinyağı ve tereyağı ilave edip kuru nanemi ekliyorum. Kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Hazır olan sosumu çorbama ilave ediyorum. Kaşık çorbası servise hazırdır. Afiyet olsun. Söğürme malzemeler: 2 adet patlıcan, 2 adet kırmızı biber, 1 adet kuru soğan, 2-3 adet yeşil biber, 1 adet domates, tuz, pul biber, karabiber, ince kıyılmış maydanoz, yarım çay bardağı zeytinyağı, arzuya göre nar ekşisi. Fırın tepsisine pişirme kağıdı yerleştiriyorum. Üzerine küçük bir bıçak yardımıyla delikler açtığım patlıcan ve biberlerimi yerleştiriyorum. Aynı tepsiye kuru soğanımı ekliyorum. Bir baş sarımsağın uç kısımlarını kesip pişirme kağıdına alıyorum. Üzerine tuz, karabiber, zeytinyağı ilave edip pişirme kağıdıyla sardıktan sonra folyoya sarıyorum. Sarımsağımı da tepsime ekliyorum. Közlenen tüm sebzelerimi soyuyorum. Soyduğum sebzeleri orta kalınlıkta doğruyorum.
Tavama zeytinyağı ilave edip sırasıyla soğan, sarımsak, patlıcan ekliyorum. Tuz ve karabiber ilave ettikten sonra 2-3 dakika soteliyorum. Üzerine biberleri ve domatesi ekliyorum. Servis için maydanozumu incecik kıyıyorum. Hazır olan söğürmemi servis tabağına alıyorum. Üzerine maydanoz, zeytinyağı ve nar ekşisi ilave ediyorum. Söğürmemiz servise hazırdır. Afiyet olsun. Lahmacun. Malzemeler: Hamuru için 2 su bardağı un, 4'te 3 su bardağı su, tuz. İç harcı için 250 gram dana döş kıyma, 2-3 adet yeşil sivri biber, 1-2 adet kırmızı biber, 1 adet kuru soğan, 4'te 3 demet maydanoz, 1 adet domates, 2 yemek kaşığı biber salçası, 2 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay bardağı su, tuz, karabiber, pul biber. İç harcı için mutfak rondosuna ortadan ikiye bölüp çekirdeklerini çıkarttığım sivri biber ve kırmızı biberi ilave ediyorum. Kuru soğanı soyduktan sonra dörde bölüp onu da mutfak rondosuna ekliyorum. Akabinde maydanoz, 1 adet domates ekliyorum. 2-3 diş sarımsak ilave ediyorum. Rondoyu çalıştırıyorum. Karıştırma kabına rondoda çektiğim malzemeleri üzerine kıyma, salça, tuz, baharatlar ve gerekirse ekstra su ilave edip yoğuruyorum. Hamurum için karıştırma kabına 2 su bardağı un, su ve tuzumu alıp kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğuruyorum. Yoğurduğum hamurumu en az yarım saat oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Dinlenen hamurumu önce ikiye, sonra tekrar ikiye bölüyorum. Arzu ettiğim büyüklükte açıp fırın tepsisi veya tavaya alıyorum. Üzerine bolca iç harcından ekliyorum. 220 dereceye ısıtılmış fırının en alt gözüne koyup 8-10 dakika pişiriyorum. Hazır olan lahmacunu arzuya göre köz domates, biber ve soğan salatası ile servis yapabilirsiniz. Lahmacunumuz servise hazırdır. Afiyet olsun.